Hepiniz hoş geldiniz. Tamam mı? Devam mı? Ee, Bitcoin'de evet, tamam mı? Devam mı? Bu konuyu konuşacağız ve ayrıca bir önceki videoda da ne kadar umutlu olduğumu, pozitif olduğumu, kripto paralara dair, Bitcoin'e dair ne kadar olumlu bir süreç olacağından bahsetmiştim. iki bin yirmi dört. iki bin, hatta ne demiştim? Eğer kripto camiasında Bitcoin'de iki bin yirmi dördün sonuna kadar yüzümüz gülmezse iki bin yirmi dört sonunda bu işi bırakacağım demiştim. Yani bu kadar da e, kesin ve net konuştum arkadaşlar. Önceki videoda biliyorsunuz. Şimdi gelelim Bitcoin neden yükseldiğini e, soran dostlarımız için net konuşacağım. Yani Bitcoin neden mi yükseldi ve ileride neler olabilecek bunu konuşacağım. Dostlarım, birincisi Bitcoin e, hem Amerikan Birleşik Devletleri'ndeki Fed'in verdiği güvensizlikten dolayı bir enflasyon aracı olmaya başladı. Yani bir altın gibi, bir gümüş gibi hareket ediyor. Daha doğrusu etmeye başladı. Bu güvende e, bu son yılda daha da fazlalaştı. Yani bir koruma, bir enflasyondan koruma aracı olarak da daha da netleşti. Buna görebiliyoruz arkadaşlar. Bir de boğa olmasa, altcoin'lerden şimdi bahsetmeyeceğim. Bitcoin olarak da geçmişe baktığımızda ayıdan beridir. Yine enflasyona karşı en iyi koruyan enstrümanlardan biri ne oldu? Yine Bitcoin arkadaşlar. Şimdi altcoin'lere de değineceğim. Şimdi gelelim piyasada Bitcoin ve kripto paralarda neden bir şey var, umut var, ondan bahsedeceğim. Tabii ki arkadaşlar en birinci sebep spot E T F'ler. Yani spot E T F'leri ne zamandır piyasa Bitcoin için, kripto paralar için olumlu olacağını biliyor. Fakat bunun netleştiğini, netleşeceğini düşünmüyordu. Ve artık görüyoruz ki spot E T F'in Grayscale olayını biliyorsunuz. Grayscale ile birlikte artık S E C e, davayı da kaybetti. İtirazını da yapmadı. İtiraz yapması için beklendi. E, bunu da, bu hakkı da kaybedince arkadaşlar artık spot E T F'ler için söyleyecek bir lafı kalmadı. Ve burada da şunu görüyoruz ki spot E T F'ler artık zaten bir sürü varlık fonu, dev varlık şirketleri bas bas bağırıyor spot E T F'ler geliyor diye. Ki öyle de gözüküyor arkadaşlar. Burada Amerika Birleşik Devletleri'ndeki düzenleyici otoritenin de artık yapacağı bir şey kalmadı. İşte birincil sebep spot E T F'lerin çıkması. Spot E T F'lerin çıkmasıyla trilyonlarca dolar ne olacak? Kriptoya girmiş olacak arkadaşlar. Çünkü bu varlık fonları çok Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük varlık fonları ve buradan bir spot E T F'in çıkması durumunda paralar ne olacak? Tabii ki Bitcoin'e kayacak arkadaşlar.
İşte birinci sebep bu. İkiye gelelim. Fed'e olan güvensizlik. Arkadaşlar Fed, Fed'e olan güven kaybediliyor. Bugün savaş var yine. Amerika Birleşik Devletleri'nde Powell sıkılaştırmaya giderken Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başındaki bunak kardeş Biden para basmaya başlayacak. Neden? Savaş için, İsrail'e yardım için, şu bu diye fon ayırmak istiyor bilmem ne derken işte bir güvensizlik de var Fed'e karşı. E böyle olunca ne oluyor? Altın gümüşe, e, Bitcoin'e, enflasyondan korunmak isteyenler. E, tabii bunlardan birincisi de Bitcoin, yine başı çekenlerden biri oluyor arkadaşlar. iki, üç. üçe gelelim. S E C. Arkadaşlar S E C, e, yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki düzenleyici otorite, bankaları denetleyen, işte finansal enstrümanları denetleyen, e, şirketleri denetleyen bu düzenleyici S E C artık kaybetti. Hem spot E T F olaylarında kaybetti hem de fütursuzca saçma sapan Ripple'a olan davalarını, Ripple'ın ne kadar haklı olduğunu, ne kadar haklı çıktığını gördünüz. Bu da ayrı bir olay. Ondan da bahsetmek isterim. Ripple haklı çıktı dostlarım. Ve Ripple'a olan davasını kaybedince S E C burada da yine yeşil ışık kripto paralar ve Bitcoin için tekrar belirdi. Yani anlayacağınız bu üç olgu Bitcoin'e fazlasıyla etken. Ee, ve ayrıca spot E T F'ler çıkmış durumda değil. Bir de çıktığını düşünün arkadaşlar ki keza üç aya e, J P Morgan mesela üç aya çıkacağından bahsediyor. üç aya çıktığını düşünün. E ne olur? Hani e, biz şimdi otuz bin dolarsak e, buradan <clears throat> belki on beş arttırdığını düşün, on arttırdığını düşün. E, J P Morgan ya da dev finans şirketleri de bunun kırk iki elli bin dolarlara çekebileceğini düşünüyor. Şimdi altcoin'lere de biraz değinelim. Şöyle bir baktığımda bizim eski popüler Raja, Starlink filan yüzde yüz, yüzde altmışlara varan bir oranla yükseldi. Floki de fazlasıyla yükseldi. Shiba'ya baktığımızda Shiba durgun. Onu gözlemledim. Ama hani bir bunlar bir umut parçası. Yani Raja'ya siz der miydiniz Raja'nın yüzde altmış yükseleceğini ya da Starlink'in bir anda yükseleceğini diyemezdiniz. İşte bunlar hepsi bir umut penceresiydi. Bunlar oluşmaya başladı. Bunlar çok güzel bir şey arkadaşlar. İlerleyen zamanda yine güzel haberlerle karşınıza çıkarım. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.